Hepinize merhabalar. Bugün dünya gündemini değerlendirmek için tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün üzerinde durmak istediğim mevzu İsrail'in Suriye'de son günlerde gerçekleştirdiği hava saldırıları. Acaba bu hava saldırılarıyla İsrail Suriye'de ne amaçlıyor? Suriye'yi bölmek mi istiyor? Türkiye'ye karşı bir savaş hazırlığında mı? Gelin isterseniz hep birlikte bunları inceleyelim. Fakat bunları incelemeden önce Suriye'de ufak bir geçmişe yolculuk yapalım. Suriye'de neler yaşandı geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz Suriye'de 2011 yılında büyük bir iç savaş patlak verdi ve bu iç savaştan en çok etkilenen ülkelerden biri de Türkiye oldu. Çünkü bu iç savaştan etkilenen milyonlarca Suriyeli mülteci ülkemize göç etti. En başından beri Esad'a karşı olan Türkiye ilerleyen süreçte Suriyeli mültecilerin ülkelerine güvende geri dönüşünü sağlamak amacıyla Esad'la ilişkileri normalleştirmek için girişimlerde bulundu. Fakat Esad Türkiye ile ilişkileri normalleştirmeye yanaşmadı ve bunun için Türk askerlerinin Suriye'den çekilmesini şart koştu. Eş zamanlı olarak İsrail'de Gazze'de bir savaş başlattı. Gazze'deki savaşın cephesi giderek genişledi, savaş Lübnan'a sıçradı ve karşımızda savaşın Suriye'de sıçrayabileceğine dair işaretler vardı. Bunlar nelerdi? Netanyahu Esad ateşle oynuyor diye bir açıklama yaptı. Netanyahu'nun oğlu sosyal medya hesabından Büyük Kürdistan haritası paylaştı. Ve aynı zamanda iç siyasette de gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan, gerek Devlet Bahçeli'den, gerek Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan sürekli iç cephenin güçlendirilmesine dair ve İsrail'in Türkiye sınırlarında Türkiye topraklarına karşı bir savaş başlatabileceğine dair söylemler gelmeye başladı. Yapbozun parçalarını birleştirince İsrail'in Türkiye'ye, Türkiye'nin sınırlarında bir tehlike oluşturabileceğine dair sinyaller mevcuttu. O yüzden 8 Aralık 2024 tarihinde muhalif güçler Esad rejimine karşı harekete geçtiklerinde benim sosyal medya hesabımdan yaptığım ilk paylaşım İsrail Suriye'ye gelmeden biz İsrail'i Suriye'de karşılamaya gittik gibi gözüküyor oldu. Ve o zaman ilk gelen tepkiler İsrail ne alaka, Suriye'de ne alakası var tarzında olmuştu. Fakat zaman beni haklı çıkardı ve şu anda İsrail'le olan bağlantısını çok net bir şekilde görüyoruz. Bunları açacağım. Şimdi tekrar meselemize dönelim. 8 Aralık 2024'te biraz önce söylediğim gibi muhalif güçler, içlerinde muhalif güçlerin Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu da vardı. Muhalif güçler harekete geçti. Esad rejimini devirdi. Böylece Suriye'de tam 54 yıldır devam eden Esad ailesinin yönetimi sona erdi. 54 yıl çünkü 1971'den 2000 yılına kadar Beşar Asad'ın babası Hafız Esad Suriye'yi yönetti. Daha sonra 2000 yılından neredeyse 2025 yılına kadar da Beşar Asad yönetti. 54 yıllık iktidar sona erdi ve HTŞ'nin lideri Colani, şu anki adıyla Ahmed Şara, Suriye'nin devlet başkanı oldu.
Tabii ki Suriye'deki yeni denklemde Türkiye üstünlüğünü sağlamış oldu. Buna rağmen Suriye'de kurulan yeni denklem çok kırılgan parametrelere sahip. Suriye yönetiminin şu anda karşı karşıya olduğu birçok tehlike mevcut. Bunlar neler? Suriye'deki eski iktidarın destekçisi güçlerle alakalı olabilecek karışıklıklar, tekrar YPG, SDG unsurlarına karşı alınacak önlemler, Dürziler arasındaki silahlı gruplar ve tabii ki şu anda hala Golan Tepelerini işgal etmiş durumdaki İsrail. Şimdi konumuz İsrail olduğu için İsrail'e başlayalım. İsrail, Suriye'nin güneybatısında yer alan İsrail sınırındaki Golan Tepelerini işgal etmiş durumda. 1967 yılında 6 Gün Savaşı sırasında Golan Tepelerini İsrail işgal etti. 1981 yılında tek taraflı olarak Golan Tepelerini ilhak ettiğini açıkladı. Fakat uluslararası toplum bu ilhakı tanımıyor. Birleşmiş Milletler Golan Tepelerini hala Suriye toprağı olarak kabul ediyor. Buna rağmen Golan Tepeleri İsrail için çok kritik bir öneme sahip. Çünkü Golan Tepeleri tepede stratejik bir yüksekliğe sahip. Böylece bütün İsrail'i gözleme fırsatı veriyor İsrail'e. Bunun haricinde Golan Tepelerinde önemli su kaynakları var. İsrail bunları da ele geçirmiş durumda. Ve demin de söylediğim gibi Suriye'deki askeri üstünlüğünü stratejik yükseklikteki tepeler sayesinde sağlamış oluyor ve Golan Tepelerinden çıkmayı reddediyor. Bütün bunların haricinde <clears throat> Golan Tepelerindeki işgali haricinde İsrail Esad rejimi Esad devrildikten sonra Suriye'de 300'den fazla hedefe hava saldırıları gerçekleştirdi. Nisan ayında T4 hava üssüne ve bunun gibi Şam, Humus ve Hama'daki askeri altyapılara saldırdı. Ve geçtiğimiz günlerde de çok önemli gelişmeler yaşandı. Özellikle Şam'daki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın yakınlarındaki bir hedef vuruldu ve tekrar Dürzi bölgelerine yakın Sahnaya, Dera ve Süveyda'da da yoğun olarak hava saldırıları gerçekleştirildi. İsrail bu hava saldırılarını gerçekleştirirken sözde Dürzileri koruma isteğini gerekçe gösterdi. Sözde diyorum çünkü tabii ki de gerçek amacı aslında Suriye'deki birliği, bütünlüğü engellemek. Şimdi bütün bu anlattıklarımdan yola çıkarak şu anda Suriye denkleminde iki önemli bölgesel güç olduğunu görüyoruz. Bunlar hangileri? Türkiye ve İsrail. Peki Türkiye'nin Suriye'deki varlığı ve amaçları nedir ve İsrail'in varlığı ve amaçları nelerdir? Şimdi birazcık bundan bahsedeceğim. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin etki alanının Suriye'de daha çok ülkenin kuzeyi olduğunu, İdlib, Afrin ve Fırat Kalkanı bölgeleri olduğunu görüyoruz.
Türkiye şu anda Suriye hükümetiyle mükemmel diyebileceğimiz ilişkilere sahip ve aynı zamanda Suriye'deki temel hedefleri neler sizler de biliyorsunuz zaten. Demin de söylediğim gibi ülkemizde yaşayan milyonlarca mültecinin ülkelerine güvenli geri dönüşünü sağlamak. Bir diğer amaç YPG terör örgütüyle mücadele edip ülkenin istikrarını ve güvenliğini sağlamak. Ve son olarak da tabii ki komşu bir ülkeyle önemli ekonomik ve ticari ve askeri ilişkilere sahip olup bölgesel etkinliğimizi, gücümüzü artırmak. Peki İsrail'in Suriye'deki durumu nedir? İsrail daha çok ülkenin güneyinde, Golan Tepeleri ve çevresinde etkin. İsrail tabii ki bu tepeleri terk etmeyerek ve Suriye'de mevcudiyetini koruyarak hem Suriye'de Sünnilerden oluşmuş güçlü bir hükümetin oluşmasını engellemeye çalışıyor. Hem de İran'a karşı nüfuzunu korumaya çalışıyor. O yüzden Suriye'den ayrılmak istemiyor. Fakat şu anda demin de söylediğim gibi uluslararası toplum tarafından İsrail işgalci güç olarak tanınıyor ve Suriye hükümetiyle de güzel ilişkileri yok. Bunu örnek vermek istiyorum. Biliyorsunuz Ahmed Şara ilk başlarda Colani olarak kendisini tanımıştık. Çokça uzman, yorumcu, hatta asker emeklisi. Colani İsrail'in adamı, Colani'nin gömleği İsrail yapımı tarzında yorumlar yapıyorlardı. Fakat ilerleyen süreçte hiç de öyle olmadığını gördük. Hatta Ahmed Şara'ya ABD yakın geçtiğimiz günlerde bir teklifte bulundu. Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması karşılığında İsrail'le ilişkilerini normalleştirmeye yönelik İbrahim Anlaşmalarına taraf olmasını teklif etti ve Ahmed Şara bu teklifi reddetti. Zaten bu Dürzi bölgelere yakın bölgelerdeki hava saldırıları da tam da bu teklifi reddettikten sonra gerçekleştirildi İsrail tarafından. Şimdi hal böyleyken, yani İsrail ülkenin güneyinde etkin ve Türkiye ülkenin kuzeyinde aktifken acaba bu iki ülke arasındaki bilek güreşi, güç mücadelesi nasıl sonuçlanabilir? Dünyanın buna karşı bakışı nedir? Esad rejimi devrildikten sonra dünya aslında, dünya basını olsun, dünya liderleri olsun Türkiye'nin üstünlüğünü kabul etmiş durumda. Zaten Esad rejimi devrilir devrilmez biliyorsunuz Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen Türkiye bir ziyarette bulundu. Bu ziyaret çok sembolik bir ziyaret. Yani böylece Avrupa Birliği ülkelerinin Suriye dosyasında Türkiye ile birlikte hareket edeceğinin sinyallerini almış olduk. Aynı zamanda İsrail Başbakanı Netanyahu geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyaret esnasında amacı Donald Trump'tan, ABD Başkanı Donald Trump'tan Türkiye'ye dair Suriye'de yeşil ışık almaktı. Fakat hiç de işler beklediği gibi gitmedi. Donald Trump Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik çok övgü dolu sözler söyledi ve Türkiye'nin bir şekilde Suriye'de üstünlüğünü itiraf etmiş oldu. Tabii ki Netanyahu bu durum karşısında çok büyük şaşkınlığa uğradı.
Hatta Netanyahu'nun uğradığı hayal kırıklığı İsrail basınına da yansımış. The Times of Israel gazetesinde şöyle bir haber yayınlandı. Netanyahu'nun Trump'ın Orta Doğu politikalarına karşı duyduğu hayal kırıklığını kapalı kapılar ardında da dile getirdiği bildirildi. Netanyahu özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Suriye'de Donald Trump tarafından verilen destekten ve Trump'ın İran ile başlatmış olduğu nükleer müzakerelerinden son derece rahatsızmış. Biliyorsunuz Donald Trump geçtiğimiz günlerde İran konusunda daha şahin bir tutuma sahip olan ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz'u da görevden almıştı. Bütün bu gelişmeler karşısında aslında Netanyahu'nun artık ABD'den eskisi gibi yeşil ışık almadığını ve özellikle Suriye konusunda Trump'ın Türkiye ile yakın bir işbirliği içerisinde olabileceğini görüyoruz. Peki, <clears throat> denklemde görüyoruz ki artık Türkiye'nin net bir üstünlüğü var Suriye'de. O zaman İsrail ne gibi kartlara sahip, ne gibi kozlara sahip Suriye'deki denklemi değiştirmek için bundan bahsedelim. Suriye'nin elinde, İsrail'in elinde iki tane koz var. Birincisi askeri caydırıcılık kartı. İkincisi de Suriye'deki mezhepsel ve etnik krizleri, çatışmaları körükleyerek ülkenin bütünlüğünü, birliğini ve Türkiye'nin Suriye'deki hakimiyetini engellemek. Şimdi askeri caydırıcılık meselesine bakalım. Askeri caydırıcılık meselesine biraz önce sizlere söylemiştim. 2 Nisan'da İsrail, Suriye'nin Humus yakınlarındaki T4 hava üssüne bir saldırı gerçekleştirdi. Bu saldırı Şam ve Hama'daki askeri tesislerle birlikte gerçekleştirildi. T4 üssünün vurulması Türkiye'nin bu üsse hava savunma sistemleri ve İHA'ları konuşlandırma planına karşı bir mesaj olarak değerlendirildi. Hatta İsrail basına konuşan bir İsrail yetkili bu operasyonun Türkiye'nin Suriye'de üs kurma girişimine karşı bir caydırıcılık olduğunu belirtti. Tabii ki buradan da görüyoruz ki askeri, işte gördüğünüz gibi son günlerde İsrail'in Suriye'de gerçekleştirdiği gövde gösterisiyle aslında amaçladığı Türkiye'nin bir şekilde bölgede ilerlemesini, askeri üstünlüğünü kurmasını engellemek. Bir diğer mesele demin de söylediğim gibi İsrail bol bol bölgedeki etnik ve mezhepsel çatışmaları körükleyerek ülkenin birliğini, bütünlüğünü, toprak bütünlüğünü engellemeye çalışıyor ve parça parça kontrol altında tutabileceği federatif bir yapıyı destekliyor. Bunlara örnek olarak öncelikle tabii ki en çok destek verdiği grup biliyorsunuz ki YPG terör örgütüydü. Fakat işler bu konuda da İsrail'in beklediği gibi gitmedi. Tabii ki şu anda Türkiye'de başlamış olan Terörsüz Türkiye girişimi de aslında bu konularla çokça bağlantılı. Yani her şey eş zamanlı olarak gelişti biliyorsunuz. İşte Suriye'de Esad rejiminin devrilmesi, Türkiye'de bir anda Terörsüz Türkiye girişiminin başlaması. Bunların hepsi aslında bir şekilde İsrail'le de bağlantılı.
Hem terörsüz Türkiye girişimi olması hem de Suriye hükümetinin geçtiğimiz günlerde özellikle 10 Mart tarihinde SDG yani Suriye Demokratik Güçleriyle mutabakata varması İsrail'in hiç de hoşuna gitmedi. Yani bu İsrail için tehdit olarak görünüyor. Bu anlaşmanın 8 tane maddesi var. Özellikle 4. maddesi çok önemli. Bu maddeye göre Suriye Demokratik Güçlerinin kontrolündeki tüm kurumlar merkezi idareye entegre edilecek. Sizlere o maddeyi okumak istiyorum. Sınır kapıları, havaalanı, petrol ve gaz sahaları da dahil olmak üzere Kuzeydoğu Suriye'deki tüm sivil ve askeri kurumlar Suriye devletinin idaresine entegre edilecek. Bu madde gerçekten de çok önemli. Buradan da görüyoruz ki artık İsrail YPG'yi istediği gibi kendi amaçları doğrultusunda kullanamayacak. Hatta bir diğer gelişmede Pentagon'un Suriye'deki askerlerini çekeceğine dair olan haberler. Zaten bu beklenen bir gelişmeydi. Donald Trump'ın tekrar başkan seçilmesiyle çokça tartışılan bir meseleydi. Büyük ihtimalle YPG'ye destek veren ABD askerleri de bölgeden çekilince İsrail bu konuda yalnız kalmış olacak. Ve son zamanlarda tabii ki demin de söylediğim gibi Dürzi bölgelerine düzenlediği hava saldırılarıyla sözde Dürzi toplumunu korumaya çalışıyor İsrail ama tabii ki amacı bu değil. Amacı Suriye'de mümkün olduğunca mezhepsel çatışmaları, bölünmeleri destekleyerek kendi güç alanını genişletmek. Burada bu meselelerle alakalı olarak özellikle Türkiye ve İsrail arasındaki güç mücadelesiyle alakalı olarak Fransız basınında Radio France Internationale'de çıkmış bir haberden sizlere birkaç değerlendirmeyi okumak istiyorum. Haberin başlığı Suriye'de şiddet. Bunda aynı zamanda İsrail ile Türkiye arasında bir hesaplaşma da görmek gerekiyor. Bu haberde özellikle Orta Doğu uzmanı Fabrice Balanche'ın sözlerine, değerlendirmelerine yer verilmiş. Balanche'ın özellikle şu sözlerini sizlere okumak istiyorum. Türkiye şu an için kazanan taraf. Ahmed Şara'nın en büyük destekçisi konumunda. Bu nedenle Dürzilerle Şara arasındaki çatışmada aynı zamanda İsrail ile Türkiye arasındaki çatışmayı da görmek gerekir. Netanyahu, Güney Suriye'de yeni rejimden kaynaklı istikrarsızlığı kabul etmeyeceklerini açıkça belirtti. Süveyda, Dera ve Kuneytra bölgelerinin askerden arındırılmasını ve Türkiye'nin Suriye'ye hava gücü kurmasını engellemeyi istiyor. İsrail son zamanlarda Suriye hava üslerine düzenlediği saldırılarla Türklerin bu yöndeki girişimlerini durdurmaya çalıştı. İsrail ülkenin en az yarısında hava sahasını kontrol edebileceği bir uçuşa yasak bölge oluşturmak istiyor. Türkiye'de kuzeyde kontrol sahibi olabilir ama Şam'daki rejimin güçlenmesini istemiyorlar. Çünkü bu rejim Golan'ı talep edebilir ve Filistin davasına destek verebilir. Bu İsrail için büyük tehdit. Bu nedenle ortada Türkiye ile İsrail arasında yaşanan bir bilek güreşi var.
Evet, Balanş'ın söylediği gibi gerçekten de Suriye'nin kuzey ve güneyi arasında Türkiye ve İsrail arasında net bir bilek güreşi olduğunu bizler de görüyoruz. Peki şimdi Suriye, İsrail Suriye'de sanki istediği gibi at koşturuyormuş gibi bir algı oluşturuluyor sosyal medyada. Ay işte biz nasıl oluyor da Suriye denkleminde gerçekten üstünlük kazandık. İsrail işte her geçen gün daha fazla hava saldırısı düzenliyor. Her geçen gün farklı farklı mesajlar veriyor. Peki neden Türkiye kılını bile kıpırdatmıyor diye birçok yorum okuyoruz ve aslında bunların ben bir algı operasyonu da olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle görünürde baktığımızda Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan mesela Reuters'a bir açıklama yaptı ve ne dedi? Biz İsrail'le Suriye'de çatışmak istemiyoruz. Tekrar Nisan ayında Azerbaycan arabuluculuğunda Türkiye ve İsrail çatışmasızlık mekanizması konusunda görüştüler. Peki yani görünürde durum böyle. Yani Türkiye gerçekten de şu anda sanki Suriye'de İsrail'le çatışmak istemiyor, savaşmak istemiyor gibi bir durum söz konusu. Fakat gerçekten de öyle mi? Demin de söylediğim gibi şu anda iki ülke arasında bir bilek güreşi mevcut. Acaba kim kazanacak? Türkiye çok pasif mi kalacak? İsrail mi kazanacak? Bunu değerlendirelim. Şimdi demin de söylediğim gibi, yayının başında da söylediğim gibi Türkiye bir kere Suriye hükümetiyle artık mükemmel diyebileceğimiz ilişkilere sahip. Gerek askeri, gerek ticari, gerek ekonomik anlamda çok sıkı işbirliği içerisinde olacağımız aşikar. Askeri anlamda kesinlikle Türkiye'nin Suriye'de çok önemli hamleleri olacaktır. Bunlardan birincisi İsrail hava operasyonları düzenlerken Türk uçaklarının, Türk askeri uçaklarının İsrail uçaklarına uyarı sinyali gönderdiğine dair haberler çıktı İsrail basınında. Yani tabiri caizse Türkiye'nin de eli armut toplamadı bu hava operasyonları sırasında. Bir diğer mevzu, Türkiye'nin S-400'leri Suriye'ye konuşlandırabileceğine dair haberler çıkıyor sık sık. Tabii ki şu anda bu haberleri doğrulayamasak da bunlar ciddi iddialar. Hatta ABD'li yetkililerin de bundan çok büyük rahatsızlık duyduğu söyleniyor. Ve tabii ki başka planlarımız da var. Bunu örnek olarak size Jerusalem Post'tan bir haber okumak istiyorum. Jerusalem Post'taki haberin başlığı Lübnan ve Suriye'deki gelişmiş İHA'lar Türkiye'nin İHA satışları İsrail için tehdit oluşturabilir. Özellikle bu haberde Tel Aviv Üniversitesi'nden Hay Eitan Cohen Yanarcı'nın analizine yer verilmiş.
Cohen Bey şöyle söylüyor. İsrail'in Türk İHA'larından endişe duymalarının sebeplerinden biri de jeopolitik. Şimdi size söylediklerini aktarıyorum. Erdoğan bu sistemleri Lübnan'a tedarik etme olasılığını ima etti. Bir gün Türk İHA'larını Lübnan topraklarında görebiliriz ve elbette Suriye var. Türk Savunma Bakanı açıkça belirtti ki talep olması halinde Ankara Suriye ordusuna silah ve mühimmat sağlayacak. Türk İHA'larının Suriye'de konuşlandırıldığını görmemiz de tamamen mümkün. Yani buradan da görüyoruz ki askeri olarak biz gün geçtikçe sadece Suriye'de değil Lübnan'da bile varlığımızı güçlendireceğiz. Bunu sessizce yapıyoruz. Yani çok fazla dünyaya böyle bangır bangır bağırmadan yapıyoruz ve İsrail'de şu anda gerek terörsüz Türkiye girişimi, gerek Suriye hükümetiyle YPG, SDG güçler arasında yapılan anlaşmayı, gerek Türkiye'nin yavaş yavaş askeri varlığını güçlendirmesini tabii ki endişeyle takip ediyor. Genel olarak baktığımızda İsrail ve Türkiye'yi karşılaştırdığımızda Türkiye'nin İsrail'den çok daha hem nüfus açısından hem ekonomik anlamda hem de askeri açıdan çok daha üstün bir ülke olduğunu görüyoruz. O yüzden İsrail ve Türkiye'nin doğrudan bir savaşa girmesi söz konusu olamaz. İsrail zaten buna cesaret edemez çünkü öyle bir gücü yok. Türkiye'de eğer dünya basınına çıkıp da işte ben İsrail'le doğrudan savaşa gireceğim derse birçok dünya gücü ABD'de dahil olmak üzere bölgeye üşüşür. Sizler de biliyorsunuz, zaten fırsat kolluyorlar. Bu da hem Türkiye'nin hem de Suriye'nin istikrarsızlığına sebep olur. O yüzden ben Türkiye'nin bütün emellerini sessizce, gizlice yürüttüğüne inanıyorum. Tabii ki Gazze'de yürütülen, Lübnan'da yürütülen savaş İsrail ekonomisini vurdu, askeri gücü zayıfladı. Bütün bunların haricinde dünyadaki itibarı da yerle bir oldu. Yani şu anda bütün baskılara, sansürlere rağmen dünyanın dört köşesinde İsrail'e olan tepki gün geçtikçe artıyor, protesto gösterileri düzenleniyor. İnsanlar işlerini kaybetme pahasına artık İsrail'i eleştiriyorlar. İnanılmaz bir tepki var dünyada İsrail'e karşı. O yüzden bu aslında İsrail açısından çok tehlikeli bir durum ve İsrail'in Gazze ve Lübnan'dan sonra Suriye'de de saldırılarını güçlendirmesi, artırması aslında onun doğrudan kendi varlığını, güvenliğini de tehdit edebilecek bir durum. O yüzden bu açıdan da baktığımızda Türkiye karşısında yenilmiş durumda. Tekrar dünyanın tutumuna baktığımızda, yani genel jeopolitik durumu değerlendirdiğimizde demin de söylemiştim, gerek Avrupa Birliği gerek ABD şu anda Türkiye'nin tarafında duruyorlar. Neden dersiniz? Çünkü şu anda konjonktürel durum aslında Türkiye'nin tamamen lehine.
Bir yandan ABD ve AB arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Rusya ve AB arasında zaten biliyorsunuz uzun süredir çok ciddi gerginlikler söz konusu. Bu denklemde Türkiye hem ABD Başkanı Donald Trump'la iyi anlaşıyor, hem Ukrayna ve Rusya arasında en başarılı arabulucu, hem AB'ye aday ülke ve AB'nin yeniden kurulacak güvenlik mimarisinde çok önemli bir rol oynayacağı söyleniyor. Böyle bir denklemde hiçbir güç Türkiye karşısına almak istemez, açıkça Türkiye karşı tutum sergilemez. Yani dünyadaki konjonktürel durum da aslında bizim lehimize. O yüzden Türkiye ve İsrail arasında Suriye'de devam eden bilek güreşini kim kazandı veya kazanacak sorusuna cevap vermek gerekirse bunun cevabı net olarak Türkiye olarak karşımıza çıkıyor. Her ne kadar İsrail mezhepsel ve etnik çatışmaları körükleyerek, askeri caydırıcılık mesajları vererek Türkiye'yi yıldırmaya ve gel gel diyerek Türkiye'yi kendi savaş bölgesine çekmeye çalışsa da aslında İsrail Suriye'de yenilmiş durumda. Ve o yüzden bilek güreşini net bir şekilde biz kazandık ve sadece Suriye'yle de sınırlı kalacağımıza inanmıyorum. Suriye'den sonra net bir şekilde Lübnan, hatta inşallah gönlümüzde var ki Gazze'ye de ulaşacağız. Filistinli kardeşlerimize de yardım edeceğimizi düşünüyorum. Benim bugün yayınımda söylemek istediklerim bunlar. Umarım sizler için faydalı bir yayın olmuştur. YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.